Bazen çalışırsınız çalışırsınız da bir türlü istediğiniz başarıya erişemezsiniz, değil mi? Bazen de çalışmaya başladığınızda hemen ödülünüzü almaya başlarsınız. Aslında mesele hızla başarıya ulaşmaya odaklanmak değil de doğru bildiğiniz yolda istikrarlı yürümektir. Er ya da geç o başarı size sunulacaktır. Bir gün Harun Reşit veziriyle birlikte tebdili kıyafet dolaşırken bahçesinde hurma fidanları diken bir ihtiyar görürler. Selam verir ve aralarında şu konuşma geçer. Kolay gelsin, ne yapıyorsun böyle? Hurma fidanları dikiyorum. Peki bu diktiğin hurma fidanları ne zamana kadar büyür, meyve vermeye başlar? Kim bilir, belki on, belki yirmi sene sonra yetişir ve meyve vermeye başlar. Peki onların meyvelerini görebilecek misin? Vallahi bu yaşlı halimle belki göremem ama bizden öncekilerin diktikleri ağaçların meyvelerini biz yedik. Biz de bizden sonrakiler istifade etsinler diye bu hurma fidanlarını dikiyoruz işte böyle. Bu cevap Harun Reşid'in çok hoşuna gider ve ihtiyara bir kese altın hediye eder. İhtiyar Allah'a şükreder ve diktiğim ağaçlar hemen meyve vermeye başladı maşallah der. Bu bilgece söz üzerine Harun Reşit daha bir keyiflenir, bir kese altın daha verir. Ve ihtiyar yine Allah'a şükreder ve herkesin diktiği meyve ağaçları yılda bir defa mahsul veriyor. Benim diktiğim fidanlar hem hemen meyve verdiler hem de senede iki defa ürün vermeye başladılar der.